Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben bir not defteri yapacağım. Şöyle böyle bembeyaz bir kağıt alalım. Sonra boya kalemlerim. Bir de arkadaşlar süs var. Ben süsü videonun ortasında göstereceğim. Bir türlü süs yaptım. Sürekli bu kağıdı şöyle iki katlıyoruz. Ben gösterdim zaten nasıl katladığımı. İkiye katladıktan sonra şu yerden bakın bir daha katlıyorum şöyle. Sonra böyle katladık. Makas nerede? Arkadaşlar makas buradaymış. Makasımızı elimize alıyoruz ve şurada şu yerden kesiyorum. Şu şekilde oldu. Sonra şuradan ortadan tekrar kesiyorum. Şöyle şu. Arkadaşlar böyle ya böyle oldu ya, şuradaki çizgiyi keselim. Kestim. Sonra gene şuradan şöyle kesiyorum. Şu şekilde bir kağıt halinde oluştu. Sonra şöyle katlıyorum hepsini sıra sıra. Şöyle katladım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de şurada yapıştırıcımız var. Açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyorum. Şöyle, sonra şunu da şöyle yapıyorum. Sonra şurada dengesizlik oluyor. Ben o yerleri makas sayesinde düzeltiyorum. Evet. İlk sayfalarımız hazır oldu. Şimdi diğer sayfalarımızı ekleyelim.
Burada da bir dengesizlik oldu. Gene makas yardımıyla düzeltiyorum. Arkadaşlar dengeyi sağlayabiliyoruz bu şekilde. Şu anda güzel gidiyoruz. Sonuncusunu da arasına sürüyorum. Arkadaşlar bu arada sürdüğüm pek, yani ne yaptığım pek görünmedi ama ben size söz olarak anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Hani nasıl anlattığımı. Arkadaşlar hangi mesela başka hangi türde videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Ben video düşündüm bu aralar. Pek bulamadım. En son buna karar verdim. Hani siz bu yorumların altına bana önerilerde bulunursanız çok sevineceğim. Başta bunu söyleyeyim. Sonra diyeceksiniz ki süsle İngilizce kitabının ne alakası var? Arkadaşlar bunun en arkasında şöyle en arkalarında şu resimler var. İşte ben bazılarını kestim, yapıştırdım bir yerlere. Mesela şunlardan falan kullanacağım. Ben bir tanesini seçeceğim, keseceğim. Sonra size göstereceğim. Şimdi ben bakıyorum, bir fikir edinmek istiyorum. Buldum ben ne yapacağımı. Ben pembeyi alacağım. Şöyle pembeyi aralarında alıyorum. Kestim şöyle. Sonra boya kalemlerimle.
Yazılar yazıyorum. Notebook yazıyorum mesela. Şu şekilde çok güzel bir defter elde ettim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bir de yorum yazmayı, bir de paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum.